Bak yavrum, sen o yaramaz keçiler gibi olma. İnanıyorum çok iyi bir koyun olacaksın ileriki zamanda. Berivan başla şu bak ya. İsa, bunlar neden böyle yapıyor?
Ha. Ama yaramazlık yapıyor.
Neden? Diyor zaten.
Hayır. Dedi özür dilerim, bir daha yapmayacağım.
Yok, o yine yapar.
Ama yapmaz.
Yapar yapar.
Tamam.
George seni korumak için gücünden fazlasını yapıyor. Senin yaptığın davranışa bak. Yaramaz. Hadi George, bu tarafa gidelim. Arkadaşlar selamu aleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz. Yine dağların yukarısına çıkıyoruz. Biz buraya geldiğimiz tarihten bugüne her gün aynı sinema, aynı tiyatro. Bir değişiklik olmuyor o kadar. Sürekli hep aynı görüntüler içindeyiz. Bazen değişik anlar oluyor. 4 ay oldu mu? Tarihe bakayım. Bir saniye arkadaşlar. Biz buraya geldiğimiz zaman bir video atmıştım. Videonun tarihine bakıyorum YouTube'da. Bir saniye. Bulmak üzereyim. Nerede, nerede, nerede? Bir saniye arkadaşlar, şimdi bulacağım. Haydi, neredesin? Çık karşıma. Evet arkadaşlar, bir saniye, şimdi bulacağım. O kadar video atmışız, bir tanesi bile tutmamış şansımıza. Heh, buldum. 18 Ekim 2022 buraya geldiğimiz tarih. Bugün 23 Şubat 2023. 4 ay geçmiş.
Evet arkadaşlar, bu sabah George anaç koyunlara gitti. Bugün yanınızda köpeklerden Polat var. Dişi zaten o halen yuvanın içinde, yavrulara da bakamadık. Akşamları evin önüne geliyor, yemeğini yiyip tekrar yavrularına geri dönüyor. Dişi köpeğimizi göremiyoruz o kadar. Yavrular da kaldı o yuvanın içinde, bakamadık. Denemeye çalıştım, yine olmadı. O kadar dar ki yavrulara ulaşmak çok zor oluyor. Polat, ne yapıyorsun orada? Ne ara geldin? Sanıyordum aşağılardasın. Biraz önce aşağıdan görünüyordun. Çok seri biçimde ilerliyorsun ha. Yaşlanırsın bundan kaç yıl sonra bu günler geride kalacak ve bu günleri çok aramak istersin. Olmayacak. Hırsız. Gel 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 gel. Gel. Arkadaşlar tanıyorsunuz bunu. Bunun en büyük mesleği hırsızlık. Ama düzelmiş. Eskisi kadar yaramazlık yapmıyor. Önceden bayağı yapıyordu. Sonradan kendini düzeltti. Şu an iyi durumda. Anas. Gel gel. Çu çu çu. Çu çu çu. Çu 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 çu. Gelecek. Çu çu çu. Çu kır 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 kır. Çu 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 çu. Ne bakıyorsun? Anladı. İsa. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Sen yapıyorsun.
Hayvanlar geldi mi?
Geldi.
George bu sabah o anaç hayvanlara gitti.
Gelmedi. Evet.
Gelmeyecek. Belki öğlenden sonra gelir.
Gelir.
Bazen geliyor, evet. Akşama doğru biz eve giderken geliyor arada.
Evet. Ama bugün Polat gelmiş.
Doğru.
Bakamadık yavrulara.
Ne zaman bakacağız?
Onlar o yuvanın içinde yabanileşir. Bizi görünce <laughs> peşimize düşecekler ya da kaçacaklar.
<laughs>
Arkadaşlar, bir önceki videoda bir tane keçi bağırıyordu. Yavrulacaktı. Atamıyordu. Akşamüstü eve giderken evde yavruladı. Yalnız yavrusu ölüyordu. Sağlıklı bir doğum olmadığı belliydi zaten. O kadar uzun sürdükten sonra. Keçinin memesine süt gelmişti. Başka yavrular atmaya çalışacağız. Bakarsa çok iyi olacak. Ne bağırıyorsun? Sen de mi doğum yapacaksın? Bunun zamanı daha var. Bu kırmızı sırtlı, kırmızı boyalı olan hayvanlar emanet. Onlar bize emanet. Acelemiz yok. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Bak. Bu var ya bu. En büyük baba. Bütün keçilerin babası. Bir bu var. Bak bir bu var ve kara bir keçi daha. Bunlar kendi aralarında çok büyük işler çeviriyor. Bak yavrum, sen o yaramaz keçiler gibi olma. İnanıyorum çok iyi bir koyun olacaksın ileriki zamanda. Bana bak. Bugün bu sabah buraya çıkmayı düşündük. Biraz önce aşağıdan böyle bu tarafa doğru çıkarken koyunların bir kanadı aşağılara indi. Diğer kanadı bu alana çıktılar. Görmüş olduğunuz üzere yavaş yavaş yukarıya çıkmaya çalışıyorlar. Karşıdaki dağlarda kar vardı. Sabahleyin hafif yağmur yağışı oldu. Kısa bir yağmur yağdı. Kar bir anda ortada kayboldu. Şu an etrafta hiç kar görüntüsü yok. Güneşli bir gün.
İşte bastonum neredeydi?
Şuradaydı.
Orada mı kalmıştı?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Al. Eşeği burada alalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar. İsa! Oradaki hayvanları iyi sür, kalmasınlar. Hepsini yukarıya çıkartmaya çalış. Arkadaşlar burası hayvanlara daha yeni, ilk kez buraya çıkıyoruz. Daha önce buranın aşağısına kadar geliyorduk. Ve buraya çıkmayı düşünmüyorduk. Bugün çıkmak istedik. Burada çok bol ot olması gerekirdi. Çünkü ilk kez koyun buraya çıkıyor. Ama neden azalmış? Çünkü etrafımızdaki göçerlerin atları, katırları, büyükbaş hayvanları daha önce buralarda görünüyordu. Muhtemelen hepsi onlar yemişler. Ve fark ettiyseniz derin izler görüyoruz. Belli yani, zemine bakarken belli oluyor. Ahır hayvanlar buralarda hareket etmiş.
Şimdi koyunların önünü yavaş yavaş çevirmeye çalışıyorduk. İşte aşağıdakileri yukarıya çıkartıyordu. Ben buradakileri çevirdim. Şimdi aşağıları süpürmeye başladı. Burası hayvanlara yeni. Ondan böyle sağa sola oynuyor. Sağa sola gidiyorlar. 2-3 tur atsınlar. Sakinleşecekler. Evet, yine uzaklaştılar. İsa! Vanecek kanclı ervadı bidegi. Beri baş şu bak. Tak tak. İsa, bunlar neden böyle yapıyor?
Ha. Ama yaramazlık yapıyor.
Neden?
Bilmiyorum.
Az önce çok aşağıya indi mi?
Biraz indi.
Yoruldun mu? Otur.
Çok yoruldum.
Hırsız orada mıydı?
Hırsız bilmiyorum. Burada göremiyor.
Yok, sen aşağıya inince, aşağıdaki koyunları yukarıya çıkartırken hırsız onların arasında var mıydı?
Evet. Hı. Yok.
Hırsız şu an nerede?
Şu an şu orada demek.
Yok. Hangi tarafta terslik varsa hırsız orada.
Evet.
Aşağıya gitmemişse o zaman o başka tarafa gitmiştir. Ağaçlardan dolayı onu göremiyoruz.
Evet.
Ben bir kalkayım, tur atacağım.
Tamam.
O sürüyü sürekli bozuyor zaten.
Hayır. Dedi özür dilerim, bir daha yapmayacağım.
Yok. O yine yapar.
Ama yapmaz.
Yapar yapar.
Tamam, ona söyleyeceğiz. Tamam.
Bulalım. Belki kim bilir nereye gitmiş.
Tamam.
Bazen çok uzağa gidiyor.
Zeka. Hırsız neredesin? Hırsız! Burada değil. Burada değil. O da değil, o da değil, o da.
Hırsız. Hırsız neredesin ya? Ama güvenmiyorum. Şu dayı benim dostum.
Hangisi?
Şu, onu çağırayım.
İsmi neydi onun?
İsmin yok ki.
Daha isim koymamıştın.
Yok, dostumdur ama. Bu. <laughs> Ekmek istiyor.
Kaç yaşında?
4 yaşında.
Emin misin?
Evet. <laughs> Çok büyük.
Dişi mi erkek mi?
Dişi.
Yavrusu var mı?
Yok. 4 yaşında ama.
Hiç oldu mu yavrusu?
Olacak.
Ne zaman? Neyse biz hırsızı aramaya devam edelim.
Hırsız burada mı kalmış? Eğer kaybolmuşsa ne yapacağız? Hırsız neredesin? Hırsızın ancak buraya girdi, kayboldu.
En son 2 saat önce görmüştüm.
Ben buraya girmiştim. Ama buraya.
Bak, gördün mü?
Hırsız yok.
Nerede hırsız?
Hırsız nerede? Uy hırsız, uy.
George. Seni bekliyorum. Hadi yavrum. Çabuk gel. Kayboldu. Vadi vadi mi gitti? Nerede George? Şu aşağıya bakalım. Orada da yok. Heh, geliyor. George bu sabah ne kadar uzak gitti. Görseydiniz. Gel gel.
Az önce karşıda indi. Geldiği yöne bakıyor. Oralarda bir şeyler olsaydı görecektin yavrum. Ne yapıyorsun? He? Yok bir şey yok. Tasmanı çıkartayım. Uzun zamandır bu tasma böyle takılı kaldı. Çıkartayım. Rahat edersin. Arkadaşlar görüyorsunuz. Gözün nasıl etrafta. Yok bir şeyler oğlum, yok. Koyun gidiyorlar. Hadi gidelim. Dün koyuna Polat gelmişti. Bugün George. Değişmeli geliyorlar. George, önce buradaki koyunları yukarıya çıkartalım. Siz böyle yukarıya çıkın. İleride bahçe var. Hiç George görmemiş gibi bakıyor.
Evet arkadaşlar. Hayvanların başına geçelim. Şimdi koşarak çıkıyoruz. Oo. George, biliyorsun. Sen benden daha seri ve hızlısın. Ay. Ay. Uh-oh. Koyun. Sarı. George seni koruyor. George seni korumak için gücünden fazlasını yapıyor. Senin yaptığın davranışa bak. Yaramaz. Hadi George, bu tarafa gidelim. Biz koyunların içindeyken de bazen etrafta bir şeyler oluyor. Biz görüntüyü kaçırıyoruz. Yalnız George'un gözünden kaçmıyor. Neden? Çünkü o bizden daha dikkat çekiyor etrafı. Burası köprünün girişi. <clears throat> Buraya bile baktı. Her tarafa çok iyi bakıyor. Aferin. Sen çok zeki bir korumacısın. Bakın gözü karşı tarafta.
George, sen bu koyunları savunuyorsun ve onlara yaklaşmak istediğinden sana kafa atıyorlar. Hepsi yaramaz. En iyisi sensin. Aferin.